Günaydın.
Günaydın.
Ulan sen mi konuştun? Ulan ben de saçmalıyorum. Köpek konuşur mu ya vallahi? <laughs>
Günaydın Şaban Bey.
Aa. Ben de seni köpek sandımdı.
Aa!
Ya. Nereye gidiyorsun?
Nereye olacak işe?
Sizinle çarşıya kadar gelmem sakıncalı mı?
Niye olsun?
Vazife anında laubalilikten ve de zamparalıktan hoşlanmam da. Olur mu lan? Olur mu he?
Bal gibi olur beyefendi abimiz. Çöp arabası gelmez ki bu mahalleye. Bakın her taraf Kasımpaşa lağımına döndü. Çöp arabası dediğim bu mahalleye ayda bir ya gelir ya gelmez.
Ne demek ayda bir gelir? Ben bu mahallede bekçiyken bundan sonra her gün gelecek çöp kamyonu. O kadar.
Vallahi tek güvencemiz sizsiniz Şaban Bey. <laughs>
Herkes öyle söylüyor.
Biraz mübalağa ediyorlar canım. Daha daha ne diyorlar?
Oo, bayılıyorlar size.
Daha daha, mesela kimler?
Herkes.
Özellikle bir bayılan da var mı?
Bilmem, vardır belki.
Zehra, gelsene.
Ah, arkadaşlar geldi, ben buradan ayrılayım.
O ne?
Allah'a ısmarladık.
Nasıl dökersin çöpü sokağa?
Çöp arabası gelmiyor, keyif benim değil mi?
Ne demek gelmiyor? Keyfine sıçarım seni!
İstediğim yere dökerim.
Gir lan içeri!
Ee!
Hala konuşuyor! Eşşoğlu eşek! Nerede arabanın şoförü?
Ne olacakmış?
Çöp almaya gideceğiz, Zeytinburnu'na.
Nerede Emir?
Ben kanunum, emrediyorum.
<laughs>
Gülme lan!
Biz yemeğe gidiyoruz arkadaş. Sen biraz daha düdük talimi yap. <laughs> Hadi beyler yürüyün.
Haydutluktur, eşkıyalıktır! Nasıl kaçırırlar kamyonumu? Yürüyün.
Allah Allah! Kendiliğinden durdu. Motor bozuk galiba. Çöpü olan getirsin! Koş koş! Acele etmeyin bakayım. Gel gel! Koş! Gel!